Herkese merhaba, Burak ben. Orion Mavisi Podcast kanalıma yeniden hoş geldiniz. Haziran ayından beri hiçbir podcast yayını yapmamıştım. O yüzden elime mikrofon almak yeniden e, beni heyecanlandırdı, öyle söyleyebilirim. Çünkü altı aydır herhangi bir yayın yapmadım ve mikrofonumu köşeye kaldırmıştım. Hiç elime de mikrofon almadım. E, öyle söyleyebilirim. Artık bu hesap benim için ölü bir hesap haline gelmişti ki. Çünkü bu hesabın varlığını bile unuttum. Spotify'da hesabıma bakınca yani denk geldi, öyle podcast kanallarına bakıyordum. O esnada kendi kanalımda denk geldi. Ee, bakınca işte tekrardan bir yayın yapayım diye elime mikrofonumu aldım ve balkonuma tekrardan geri geçtim. Havalar daha da tam olarak soğumadığı için hala balkon havasında oturabiliyorum. Öyle söyleyebilirim yani. Kendim bile bu hesabın varlığını unutmuştum. Ama tekrardan buraya geri dönmeye karar verdim. Yani hevesim kalmadığından veya hevesimi aldığımdan dolayı ben paylaşım yapmayı bırakmıştım o dönem. E, artık bir anlam ifade etmiyordu benim için. Hevesimi almıştım çünkü artık sıkmaya başlamıştı. Bir şeyle uğraşmak, başka bir şeylere odaklanmıştım yani. E, tekrardan öyle elime mikrofon alayım, konuşayım, onu kaydedeyim, bunu yazayım, bunu çizeyim diye uğraşmak istemedim. Sıkıldım. Kısa süreli bir şey oldu benim için. Hevesimi aldım. E, sanırım her konuda da böyleyim. Her şeye karşı hevesimi çok kısa sürede tüketen biriyim. Sadece e, bu podcast yayıncılığıyla alakalı olan bir şey değil. Hani eline mikrofon al konuş hevesi benim için sınırlı bir heves oldu. Devamını getirmedim ya da getiremedim. Çünkü benim için e, bir anlam ifade etmedi bir süre sonra. Nedense herhangi bir cazibesi, güzelliği veya çekiciliği kalmadı. Yani o da herhalde artık her konuda bir şeye başlayınca ya da tamamlayınca veya ulaşıp elde ettikten sonra benim hevesim gidiyor. Belki birçoğumuzun böyledir. E, benim de bu konuda da bir hevesim kalmamıştı. Zaten artık her şey bizim için anlık heveslerle sınırlı. İşte o an içinde yaşadığın o anda kalıyor. Ötesine götür- götüremiyoruz ya da e, belirli bir dönem aralığında sınırlı kalıyor. Çok kısa süreli heveslerle beraber e, bir şeyler yapıyoruz. Yani geçmiş an bittikten sonra önemsiz bir hale geliyor ve insanlar yeni bir ilgi alanlarının peşinden koşuyorlar. Bu da benim için e, böyle oldu işte. Yani podcast'ı bırak, başka bir şeye başla, başka şeyle ilgilen, onu bırak, e, buna geç. Yani bir istikrar sağlayamıyoruz. E, genel itibariyle hep kısa süreli hevesler peşinden koşuyoruz. Bu nedenle de kendimize çeşitli aktiviteler, hobiler ve uğraşlar bulmaya çalışıyoruz. Hangisi olursa hepsinden biraz biraz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunun da sebebi yani herhalde hiçbir şeyden keyif alamamamızdan kaynaklı veya hevesimizi hemen tükettiğimizde sürekli yeni bir şeyler arıyoruz. Ondan kaynaklı olabilir. E, benim için de bu kısa süreli heves, heyecan şeyi bir hobi olarak diyebilirim. E, podcast olmuştu. Podcast yayıncılığı yapmak olmuştu. O da zaten e, çok uzun süreli bir şey olmadı. E, çok da fazla bir yayın yapmadım. Yani kendi e, çapımda böyle biraz vakit geçirdim, eğlendim diyebilirim. Hatta benim için bir terapi gibi bir şeydi herhalde. Mikrofonu al konuş filan. Galiba o dönem çok yalnız mıydım ya da insanlarla konuşmak mı istemedim? E, Ya da anlattığım şeyleri kimsenin dinlemediğini düşünerek kendime bu şekilde bir yol izleyip elime mikrofon aldım. Bir şeyler paylaşmaya başladım. Ama tabii ki o da benim için e, kısa sürdü. Kaldık. Başka şeylere döndük. Şimdi tekrardan buradayız. Ama bu benim için podcast oldu. Başka biri için el sanatları, dans veya spor olabilir. Zaten çevremize baktığımızda da başka hobi alanlarına ilgi duyan kişilerin de hiçbir şeyde kalıcı ve istikrar sağlamadığını görüyoruz. E tabii ki istikrar sağlayan kişiler var, onlar e, çok nadir de olsa görebiliyoruz. Yani düzenli spor yapan veya dansa giden çok az kişi vardır. Onlar da işte hani bir yıla kadar dayandıysa devamını getiriyor ya da altı aya kadar. Devamını getirmeyen insanlar çok fazla oluyor. E, bu sadece hobi, uğraş, gereçlerle alakalı sınırlı da değil zaten. E, kariyer ve eğitim hedeflerimizde de e, istikrarlı değiliz. Sadece hevesimizi alana kadar bir kariyer hedefine ya da bir eğitim amacıyla bir şeylere başlıyoruz. Onda da hevesimiz geçtiğinde ya da bir şekilde canımızı sıkan bir şey olduğunda bunu da yarı yolda bırakıyoruz. E, kısaca her şey hevesimizi alana kadar devam ediyoruz. Yani çoğu şey yarım kalıyor. Her şey eksik. Her şeyden biraz biraz yaptığımız için e, bir parçamız her zaman eksik kalıyor ve her şeyden çok çabuk sıkılıyoruz. Eylemlerimizden keyif alamadığımız için de her şeyin hevesi kısa süreli oluyor. E, kısa süreli hevesler ve kısa süreli heyecanlarla hayatı yaşıyoruz. Hayatımız uzun ama heveslerimiz ve e, yaptıklarımız çok kısa süreli oluyor. Bu koskoca hayata sığdırabilecek o kadar çok şey varken kısa kısa hevesler peşinde ko- koşup e, bir şey elde edemiyoruz. E, çok sınırlı bir şekilde eylemler gerçekleşiyoruz. E, bir işe başlayıp bir süre sonra başka işe geçmek için istifa ediyoruz veya başka bir arayışlara giriyoruz. E, eğitim için de aynı durum için geçerli. Yani bir bölüme başlıyoruz. Bölüm olmuş, iki yıl bitmiş, üçüncü yıla gitmiş. Son anda bir anda bırakıp başka bölüme en baştan başlıyoruz ya da bir senesi bit- bitmiş. Yeniden başla, başka bir bölüme geçeceğim. E çünkü e, keyif alamıyoruz. Hevesimiz kısa sürede bitiyor herhalde o bölüme ya da o işe karşı. Ya da beklentimizin hayattan istediğimizin o olmadığını anlıyoruz. E, söz biraz geç anlıyoruz sanırım. O yüzden başka şeylere çabuk yöneliyoruz. Kısa sürüyor. E, çoğu şeyi kısa süreli hevesler ve keyif alamamaktan kaynaklı yapıyoruz büyük ihtimal. Yani kısaca eylemlerimiz tamamen geçici hevesler üzerine kurulu. Geçici hevesler, geçici hazlar, geçici tatminler ya da istekler, heyecanlar üzerine kurulu. Bu durum sadece bununla sınırlı değil zaten. Yani sadece artık sevgilerimiz, aşklarımız da geçici heveslerden ibaret. E, zaten önemli olan noktada bu insanların daha çok dert yandığı, aşkın, sevginin tamamen geçici heveslerden ibaret olma durumu da insanların canını sıkıyor, öyle söyleyebilirim. Herhalde benim daha çok canımı sıkıyor şu an. O yüzden ben bunu konuşuyorum galiba. E, tam emin değilim. Son e, on yılda Hatta beş yıl öncesine kadar diyelim. İlişkiler bu kadar geçici hevesler üzerine veya aşırı sevgisizliğe dayanmıyordu. Yani ben öyle düşünüyorum. E, öyle gözlemliyorum diyebilirim. E, bu durumun fark edilmesi de zaten çok kolay. Artık hani herhangi bir yaş fark etmeksizin herkes eski ilişkilerden, eski sevgililerden ve eski aşklardan bahsediyor. Yani otuz yaşında biri olan olarak ben bile beş yıl veya on yıl önceki ilişkilerin artık eski aşklar gibi olmadığını söylüyorum. Çünkü beş yıl önceki bir ilişki yaşantısı bile artık bizim gözümüzde eski aşk kategorisine girebiliyor yani. O kadar aşkı, sevgiyi, e, anlamlarını çok fazla anlamsızlaştırmış bir hale getirmişiz ki hep eski konuşuyoruz, eski aşkı, eski sevgiyi konuşuyoruz. Bu tamamen bizim beklentilerimizden ve yaşam stilimizden kaynaklı olarak bizim hatamız diyebilirim. Çünkü hepimizin ilişkilere, aşka, sevgiye yaklaşımları çok fazla değişti. Ee, birçoğumuz lise aşklarının daha değerli ve daha anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Yani ben e, hani lisedeki ilk aşk daha önemli, üniversitedeki ilk aşk daha önemli, orada yaşadıkların daha anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Daha saf, daha temiz duygularla olduğunu, yaşadığını düşündüğümüzden kaynaklı olarak büyük ihtimal. Ama bunu şimdiki liseliler için ya da şimdiki üniversiteler için söyleyebilir miyim? Ee, bilemiyorum. Ee, çok belirsiz kaldı bu konuda yorum yapmak. Çünkü şimdiki liseliler veya üniversitelerin aşkı o kadar saf, temiz duygulara veya e, aşk ve sevgiye dayalı ilişkiler yaşanmıyor, öyle söyleyebilirim. Yani eski liseler diyelim daha saf ya da eski üniversiteler ya da bundan on yıl önceki ilişkiler daha saf ve daha temiz duygulara dayanıyordu. E, üniversite döneminde de daha duygusal ilişkiler yaşayan bir kuşaktık diyebilirim. Kendim artık eski kuşak olarak görüyorum nedense otuz yaşın verdiği e, bir duygu durumu büyük ihtimal. Özellikle şimdiki nesile göre diyorum, yani artık kendimi nasıl kıyaslıyorsam yaşlandım sanırım. Yani her şeyin çok kolay ulaşılabilir olması ve tüketimin çok fazla olması, her şeyin insanlar tarafından basitleştirilmesi durumu aşkı ve sevgiyi de geçici hevesler kategorisine almış herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Aldığına inanıyorum yani. E, sosyal medya kullanımı uzun yıllardır var olan bir durum ama e, son yıllardaki gibi aşırı kötü sosyal medya kullanımı zaten e, hiçbir dönemde görülmedi. Bayağı bir hızlı bir kötü bir kullanım var. E, bu kötü kullanım sosyal medyada her şeyin basitleştirilmesi, toplumun her şeyi basitleştirilmesi sadece sosyal medya e, telefonla veya bilgisayarla sınırlı kalmıyor. Çünkü sosyal medyayı biz hayatımıza taşıyoruz. Hayatımızı yaşarken sosyal medyaya göre karar veriyoruz. E, bu da bizim oradaki basit bir kullanım ya da kötü bir kullanım, insanların kötü niyetli kullanımları, her şeyi basitleştirmesi bizim hayatımızı da basitleştirdi. E, Bizi daha kolay, herkesi daha kolay ulaşılabilir hale getirdiğinden tanınırlığı ve ünlü olma çabası da bizi iyice basitleştirdi. Çok yapmayacağımız şeyleri yapmaya başladık. Basit insanlar haline geldik. O basitlik bizim e, genel hayatımıza da yansıdığından e, iş hayatımız, kariyer hayatımız, eğitim hayatımız, aşk hayatımız, aile içi hayatımız e, yozlaştı diyebilirim. E, çok basit ve çok sıradan bir bireyler haline geldik. E, ve yani böylece kolay ulaşılabilen ve piyasada fazla olan veya bol olan her şey zaten değersizleşiyor. E, biz de e, her şeyi bol bol gösterdiğimiz ve her şeyi kolay ulaşılabilir bir hale getirdiğimiz için e, kendimizi de ve her şeyi de değersizleştirdik. Herkes her şeyi ve kendilerini basite indirgediğinden hepimiz birbirimiz için geçici hevesler haline geldik. Hızlı tüketim malları olduk. İnsanlar birbirleri için hızlı tüketim malları, öyle söyleyebilirim. Biz yani kendim, başkası, herkes için diyebilirim. Birer hızlı tüketim mallarıyız. Yani malız yani. Birbirimizi bir mal haline, bir obje haline getirdik. E, konu sadece e, aşk değil, her alanda birbirimizi kullanma, bir eşya haline, bir mal haline getirme durumuna getirdik. E, büyük yanlışlar yapıyoruz ve bu yüzden de e, ileride büyük sorunlar, daha fazla yozlaşmış bir toplum haline geleceğiz. Ondan çok eminim. E, sosyal medya platformları ve arkadaşlık uygulamaları e, kişiler arası etkileşimlerini çok basitleştirdi bu yüzden. E, birbirimizin ilgisini çekmek ve keyfini çıkarmak için zaten önce uygulamalardan belli. Önce birbirimizi sağa kaydırıyoruz. Sonra o, o kişiyle eşleştikten sonra, denk geldikten sonra diyelim, kısa süreli ilişkinin heyecanı bittikten sonra birbirimizi tekrar sola atıyoruz. Sonra tekrar sağa atmak için tekrar tekrar next yapıyoruz. Sağa at, sola at, sağa at, sola at. E, birbirimizi kullanacak iki taraf için dediğim, sadece erkek e, diyemem artık. Erkek kadın birbirini kullanmak için bir sürü sebepler arıyor. E, bu şekilde ilişkiler yaşıyoruz. Yani bu dönemdeki ilişkiler e, aşk, sevgi temalı değil. E, ilişkilerin temeli can sıkıntısı, hobi, e, kısa süreli heyecan ve keyifler için başlıyor ve e, bunlar yaşandıktan, bittikten sonra herkes hevesini, heyecanını, can sıkıntısını e, aldıktan sonra, hobisi değiştikten sonra ilişki de bitiyor. Birbirimizin hobisiyiz, birbirimizin can sıkıntısıyız, birbirimiz için e, kısa süreli tüketim mallarıyız. Öyle söyleyebilirim. Yani beş yıl öncesine kadar ilişkiler bu kadar rahat, basit ve bu kadar açık, seçik değildi yani, öyle söyleyebilirim. E, bunun birçok nedeni olabilir. E, nedenleri zaten say say bitmez. Ama temel nedenlere bakacak olursak toplumun yozlaşması, sosyal ve ekonomik sorunlar, bireylerin özellikle gençlerin hayallerine ve hedeflerine ulaşmalarının imkansız bir hale alması nedeniyle hayatta anı yaşıyoruz. Sadece o dönemi, o saati, o dakikayı, o günü yaşıyoruz. Ondan sonrasında başımıza neler geleceğini düşünmeden plansız, programsız e, anı yaşayarak hareket ettiğimizden kötü sonuçlar elde edebiliyoruz. Yani plansız, programsız derken her şeyi günü gününe, haftasını haftasına planlayarak zaten hareket edemeyiz ya da bir şeyleri bir plan üzerine kuramayız ama ancak e, düşünmeden e, anlamsızca anı yaşayarak bir hayat yaşamak da çok verimli ve keyifli bir hayat tarzı değil. E, bir de sadece o an yaşanabilecek ilişkilere adım atıyoruz. Yani öncesini, sonrasını e, ileriye taşıyabilecek bir sonraki zaman diliminde o ilişkiyi yaşayacak düşüncede değiliz artık. E, o an onu yaşayayım, bitsin. Ne sen beni tanıyın ne ben seni tanıyayım ya da o an kısa süreli birkaç aylık bir ilişki yaşayalım ama olmazsa yenisini buluruz. Zaten hepimizin yedeğinde birçok kişi var. Olmasa bile yedeğini bulmak, bir sonrakini bulmak o kadar artık erkek veya kadın için hiç zor değil. Yani kendileri için bir hayal kuramayan ve hedef koyamayan e, bir nesil hali haklı olarak tabii ki hayatına birini alıp ortak bir gelecek planı yapamıyor. Sadece e, biriyle bir ilişki açısından değil, e, hayal kuramadığımız için önümüze uzun vadeli planlar yaparak bir hayat yaşayamıyoruz. O yüzden anlık insanlar haline geldik. O yüzden kısa süreli tüketim mallarıyız. Ben öyle değerlendiriyorum artık hepimizi. E, bu nedenle de e, her şeyi anlık yaşadığımız için sayısız ilişki, aşk ve sevgi yaşıyoruz. Yani sonsuz sayıda ilişkiyi aşksız ve sevgisiz yaşıyoruz diyebilirim. Yani ilişkilerimiz çok, e, arkadaşlık ilişkileri, sevgililer, dostlar, manitalar hepsinden bolca yaşıyoruz ama hiçbirinin temelinde, içinde aşk ve sevgi barındırmıyor. Yani yaşadığımız ilişkilerin sayısının fazla olması bizi aşk ve sevgi dolu bir insan haline getirmiyor. E, kaliteli bir ilişki yaşamıyoruz. Aksine şöyle diyelim, aşksız, sevgisiz ve duygusuz bireyler haline geliyoruz. E, bu da bizi aslında çok kötü bir duruma ve e, topluma doğru sürüklüyor. Bunun sonucunda ise zaten e, hayattan keyif alamayan, sürekli depresyonda olan, kendini hep yalnız hisseden, sürekli sevilmediğini söyleyen ve asla sevilebilecek birilerinin olmadığını düşünen insanlar haline geldik. Artık kime sorsak zaten düzgün bir insan yok. Kadın için de erkek için de kime sorarsanız bunu söylüyor. Sürekli kendilerini yalnız hissediyorlar. Sürekli hayattan keyif alamayan, çevrede koşturan bir sürü insanlar var. Ve hepimiz depresyondayız. Hepimiz hayattan keyif alamıyoruz. Hepimiz yalnızız, kalabalığız ama yalnızız. Hepsinin sorsan arkadaşı var. Eğleniyorlar, geziyorlar, tozuyorlar, ilişkisi var, sevgilisi var ama hepsi kendini yanlış hissediyor, yalnız hissediyor. Ailesi var ama yalnız. E, bu da işte sürekli her şeyi anlık yaşayıp anlık tükettiğimiz için kısa süreli tüketim mallarının sorunu diyebilirim. Yani bizlerin sorunu e, diyebilirim. Ben böyle düşünüyorum.
Yapmamız gereken aslında şeyler basit. Bu durumdan, bu süreçten, bu eylemlerimizden arınmamız gerekiyor, temizlenmemiz gerekiyor. Yani hayatta ne yapıyorsak yapalım. Bunlar geçici hevesler ve vakit geçirmekten ibaret olmamalı. Hobilerimiz, eğitim ve kariyer hedeflerimiz, arkadaşlıklarımız, ilişkilerimiz yalnız kalmamak için ya da o anın tadını çıkarmak için geçici hevesler üzerine kurulmamalı. Yanlış kişilerle ile birlikte olmamalıyız. Yanlış iş hayatına girmemeliyiz. Yanlış bir eğitim hayatına girmemeliyiz. Yaptığımız şeyleri planlı yapmalıyız. Bir hedefler koymalıyız. Geçici kısa süreli şeylerin içerisinde olmamak gerekiyor. Tabii e, hazlar, heyecanlar, güzel keyifler veriyor ama e, onu belirli bir dönemle, belirli bir anla sınırlandırmak e, bizim için yeterli olabilir. Hayatımızın tümünü buna yaymamak gerekiyor. Tamamı, yani bir uzun vadeli hayatımızın tamamını e, kısa süreli keyifler, heyecanlar, hazlar içerisinde kurmamamız gerekiyor. Bu da bizi büyük bir hatalara sürüklenebilir. Çünkü bu tarz bir hayat yaşayan, eylemlerde bulunan kişilerin kişilerin daha sonra nasıl bir hayat yaşayacağı belirsiz hale geliyor ve riskli bir hayat yaşıyoruz böyle devam edersek. Öyle söyleyebilirim. Yani nasıl yapmak gerekiyor? Hissederek, severek ve hayatımızda bir anlam ifade edebilecek şeyler yapmalıyız. E, yalnız kalmamak için kısa süreli heyecanlar ve keyifler peşinden gitmeyelim. Bir şey ifade etsin. Hayatımızda bir anlamı olsun yaptıklarımızın. Hiçbir eylem belirli bir dönemin geçici bir hevesi haline gelmesin. O şekilde de olmasın. E, geçici hevesler, vakit geçirmeler ve anı yaşamalar için de hobi edilmemeli, arkadaşlık kurulmamalı, ilişkiye başlanmamalı e, ve en önemlisi de evcil bir hayvan sahiplenilmemeli. Çünkü onları sonrasında da sokağa atıyoruz. Her şey geçici bir heyecan veya heves üzerine kurmaya devam edersek e, galerimizden sildiğimiz fotoğrafların otuz gün boyunca çöp kutusunda saklanması kadar bir değere sahip oluruz. Ve o düzeyde bir değer veririz birbirlerimize. otuz günlük e, çöp kutusunda saklanan e, görseller, fotoğraflar kadar e, değer vermeyelim birbirimize. E, çöp kutusu olmayalım birbirlerimizin. E, canını sıkıldığında çöpe atabilecek, e, köşeye atabilecek e, birileri haline gelmeyelim. Kısa süreli tüketim malları olmaktan çıkalım. E, hayatımızda bazı şeyleri arındırmamız gerekiyor. Yani sorun belli, çözüm de belli. Eğer kendimize değer veriyorsak eylemlerimiz bir anlam ifade etmeli. E, bir sonraki yayın ne zaman olur bilemiyorum ama ben şu an bunu burada sonlandırıyorum. E, yeterli bir süre oldu bir şeyleri açıklamak, bir şeyleri anlatmak için. Ama illaki yeniden görüşeceğimizi düşünüyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hayatınız güzel geçsin. Hayatınıza anlamlar katmak dileğiyle görüşmek üzere.